Tamam.
Başlattım. Büyük ihtimalle öleceğiz.
Du.
Heh.
<laughs> Evet. Tuşlar tamamen gitmiş. Hatırlamıyorum.
Flash'ı neyle açıyorduk acaba ya?
Do do we do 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 we do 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 we we we.
İyi değiliz. Vallahi iyi değiliz.
<laughs> Harbiden. Do do we do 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 we do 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 we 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 we. Yine beni bekliyoruz değil mi? %88'de kaldı çünkü.
Tost makinesi.
Getirdiğim bilgisayar bok gibi işte ondan oluyor.
Allah ulan laptopla bunlara bile giremiyordun. Nankör karı.
<laughs> Getiriyor ya. Çok çirkin bilgisayarları getiriyor.
Arkadaşım.
Kullanılmış, ezik, büzük bilgisayarlar nerede?
Arkadaşım.
Efendim, efendim.
Nankörsün, nankörsün. Yemin ediyorum nankör.
<laughs> Ondan sonra da bana bok at.
Çok nankörsün.
Ay ikimiz de zenciyiz.
Yo adamım.
Değil.
Police, hands up.
Hello.
TOC to entry team.
Police, hands up.
Şeyi
Ha bu ne?
Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate.
nasıl açıyorduk lan?
G'den mi B'den miydi hands up diyordu bu?
Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Hands up.
F.
Hands up.
Işığı neyle açıyorduk? Ha, mouse'un yan kliği.
Tamam. Nereden koşuyorduk? Ha, buradan shift'e basıyorduk. Bu böyle tamam. Açak mı?
Bakayım mı altına?
Burada bir şey yoktu en son ama.
Ya yoksa, ya varsa.
Bak ya yoksa ya varsa bak.
Bir şey yürüyor aşkım içeride ama. Gözüken yok.
Burada mı?
Aynen. Açıyorum.
Aç. Nasıl yürüyor lan? Burada kimse yok. Tepede mi o?
Ha, biz az önceden şimdiye geldik. Şuradan da yürüsek geliyorduk buraya zaten.
Benim tekli miydi acaba ya?
Silah teklide.
Nasıl bakıyorduk ona?
Hatırlamıyorum. Bilmedim.
Dur bakayım şurada bir ileri gitme. Bir şeye bakacağım.
X miydi? Ha, X X.
Tamam şu an tekli de.
Bu kapı niye açık?
Biri çıkmış dışarı.
Bir şey yürüyor içeride.
Orada biri mi var lan?
Bu kapı normalde kilitli oluyordu.
Aynen.
Sağda. Geliyor.
Sen de ora. Kapıyı kilitleyeyim. Diğer taraflara bakalım.
Tamam.
Şu arkamızda kilitleyeceğim.
Arkamı da bir yerden geliyor.
Tamam. Orayı da kilitledim. Şuranın bir altına bakayım ya.
Sağda mı?
Ha, bunun arkasında bir sivil var. Ayakta. Bir de sola doğru kapı varmış.
Sağda bir yeri açıldı. Çok salak oldum, her yerden ses geliyor.
Ben de mala bağladım şu an.
Nereye bakacağımı şaşırdım. Şu ileriye cross koydum. Orayı da kapasana. Şu karşıyı. Sağda kapı var mı bilmiyorum da.
Ama bunun soldan da gözüküyor. Sağdan da görüş var.
Bu soldaki kapılarda ne var? Biri dışarıda.
Kapatıyorum.
Kapa.
Hu.
O da mı acaba?
İpne belimden vurdu.
Şuraya bakıyor. Bunlara.
Weapons all secured.
Ben çok korktum.
Yavşak belimden vurdu ama bir zıpladım.
Buradaki odaya da bakıyorum. Boş. Ben geliyorum ha, vurma bak. <laughs> Diğer taraftan <laughs> vurur vurur. Psikopat çünkü.
Bu oyunun şeyi bir dakika, grafikler. British nerede? British kontroller, game desek.
Bu sağdan yukarı çıkıyorduk. İleriden dışarı çıkıyorduk. Biz mecbur burayı açacağız.
Açacağız orayı da. Işıklar çok gözümü alıyor. Çok parlak.
Açıyorum.
Koydum cross. Aç.
Sağda sivil vardı. Haberin olsun, açtım. Giriyor.
Tamam.
Wait!
Hands up now!
I need... Just hang on!
Sağdaki sivil nerede? Eğildim mi?
Şurayı kapatıyorum.
Ne yap?
Şeyin altına girdi manyak.
Arkamdan mı geliyor o ses?
Bunları bir çekliyorum yine.
Yukarı. Tamam, yukarı bakıyorum ben.
Suspect killed.
O şeyin altına girdi. Sandalyenin altına girdi.
TOC to entry team. Copy, entry team. Proceed with mission.
Suspect killed.
Ben yukarıdan şüpheleniyorum bu.
TOC to element. Copy, entry team. Proceed with mission.
Yukarıda var ya. Baba çıktı seninki <laughs> şeyin altından.
Ya sen ne tuhaf bir şeysin.
Get down and put your hands up.
I'm getting out now. I had nothing to do with this.
Çök.
Bağlıyor mu?
Contact is restrained.
Bağlıyorum şu an.
I didn't know what was here.
Bağladım.
Don't worry about it, kid.
Gidiyorum yukarı.
You're fine.
Önümden çık. Bela adam ya.
TOC to element.
Hem bağlıyorsun.
Copy, entry team. Notifying trailers.
Orospu kaltak.
Şarjöre bakmak için basılı mı tutuyorduk?
Aynen.
Neyse sonra bakarım.
Burası temiz.
Karşıya cross koydum da.
Burada oda çok ama. Karşıyı kapatabiliyor musun? O vurduğun yeri.
Kapatırım.
Uf. Öldü.
Burada bir oda daha var.
Çok korktum gene ya.
Aa, burada biri var. Kapıyı açık yani solda. Kapatayım mı gireyim mi?
Kapa kapa. Kapat. Arkamızı çekleyelim komple. Altında bağlı onun. Tamam mıyız?
Tamam.
Şurayı açıyorum.
Tamam.
Burası kilitli.
Ben de açarım.
Şey, diğer tarafa bakalım, kırarsın orayı.
<laughs> Bana kilit tanımam. Solda kimse yok değil mi? Temiz. Karşısı açık.
İşte bu orospuyu vurdum.
Sağda kimse yok. Sen oraya bakıyorsun. Şuraya da ben bakayım bari.
Karşına çıkabilirim bir anda. Sıkma sakın ha.
Tamam. Yanlışlıkla bastım ya.
Aynen. Karşımdasın, açıyorum kapıyı.
Tamam.
Tamam.
Yerde... Ha, karşıda var bak.
Dışarıda.
Evet. Tam karşıdaydı. Çocuğu bildirdin mi?
Bildirmedim. Şu sıkan pencereden görmesin beni.
Got a civilian
It's the police. Hands up now.
Şu an bildirdin galiba.
TOC reporting. Copy. Clean house and we'll take them out.
Skopları çok kötü oyunun ya.
Evet. Geri gittim. Kapattığımız yeri açacağız.
Tamam. Şunu bildiriyorum. Şunu bir kapatayım vurmasınlar.
Suspect taken out, sir.
Tamam.
TOC to entry team. TOC copies all.
Burada kimse yok herhalde. Bakayım.
Proceed with your mission.
Burada kimse yok.
<gasps> Yok, çakıyordum yanlışlıkla. Kır.
Şu karşıda biri vardı.
Kır.
Buraya mı? Önceden yatakların altında da oluyordu bu oda.
Bir daha gitti.
Suspect down.
Bildiriyorum.
Tamam. Bildir.
TOC to entry team. Roger that, entry team.
Devam ediyorum yine.
Tag 'em and keep moving.
Oradan gidiş var mı?
Bilmiyorum, var bir yere gidiyorum ben ama.
Arkandayım.
Ha, bu senin cızdırdığın karı.
Suspect dead.
TOC reporting.
Ha, bu seni göremediğim vardı ya.
Roger, entry team. Notifying medical.
Geri gideceğiz, aşağı ineceğiz.
He, şurası.
Hı hı.
Tamam.
Nasıl gidiyor lapır lapır ama.
E buralarda koşmuyorduk. Şş, bana bak.
O kilitledim.
Bu kapattığın yerde ne var?
Hı hı. İşte o kapattığım yerden gideceğiz.
Burada mı?
Açtım.
Koydum burası.
Açtım. Hop. Please mi dedi? Police mi dedi? Gidiyorum önden.
Tamam.
Sola bir... Sol, sol, sol.
Karşıya bak. Sol sol sol.
Karşıya cross'tan.
Koydum.
No way I was followed. Get down and put your hands up.
Sivil olması lazım orada.
Take it easy, boss.
Bağlıyorum bunu.
Get down and put your hands where I can see them.
Tamam.
My friends live here.
Don't worry about it, kid. You're fine.
Karşı var, bir de sol var.
This is TOC. Copy entry team notifying trailers.
Senin ora mı açılacak söyle bana. Ha, burası kilitli.
Evet.
Tamam.
Benim ara.
Orası senin ora. Karşıya gideceğiz.
Burası dışarı çıkıyor galiba.
Alttan bakıyorum. Cross'lusun.
Evet.
Sağ yok. Sola doğru çıkacağız. Solda bir kapı var.
Tamam.
Açıyorum.
Ha, burada adam vardı, evet.
Locket.
Aç.
Kır.
Kırdım. Daha önce vardı burada. Dışarıya açılan.
Kapıdasın.
Sağda.
Bakıyorum.
Bak.
Dışarıya çıkacağız yavrum ama.
Sağda. Çıkınca sağda.
Ha, aynen kapıda. Silahı bildireyim. Tamam mı?
Ha, aç. Bir daha sağda biri var. Sesi var ama. Sağda mı yukarı?
Sağa çıktım direkt.
Tamam. Sen oraya bakıyorsun değil mi? Bunu bildiriyor.
Suspect is out for the count.
Bildirdim.
TOC to high ground. Copy that entry team. Notifying trailers.
Nereye gideceğiz? Buradan aşağı iniliyor.
Karşıya. Oradan sola doğru tünellere ineceğiz. Şu içeride.
Şşş.
Tüneller.
Bandaj. Bir tane daha var. Koru beni.
İçeride mi?
Aha.
Gitti o.
Şu bak.
Bandajda mısın?
Yo yo hallettim. Şu yukarının kapısı açıktı ya. Kafamı karıştırdı benim bayağı.
Ha, şurası mı?
Aynen.
Şimdi buradan aşağı ineceğiz biz. Tüneller var.
Şarjör baktım. Tamam, daha dolu.
Ben de bir iyi var. Burada çok vardı işte.
Bildiriyorum. Sendeyiz.
Tamam.
Bunu niye bildiremiyorum?
Bildirdin mi?
Ha, dur.
Suspect killed.
Bağladım. Tamamız.
Tamam.
TOC reporting.
Şu sağ tarafa bakacağım.
Roger that. Continue with your mission.
Gidilmiyormuş buraya.
Soldan ses geldi.
Solda biri var.
İlerliyorum. Önündeyim.
Ben de seninle geliyorum. Diğer taraftan gelince birbirimizi vuruyoruz. Orada bir kişi var.
Rahmetli iyi şaka yapmadı mı?
Burada bir kişi daha olması lazım.
Get down and show me your hands.
Sen önden git, ben bildiririm. Bakayım arkadan da kimse gelmiyor. Bildiriyor.
Suspect taken out, sir.
3 noktaya çıkıyor.
This is TOC. Copy that, entry team.
Sağ sol orta.
Notifying trailers.
Silahını da bildireyim. Tamam.
Tamam mıyız?
Tamam. Karşıya cross koydum. Sen sola, ben sağa çıkalım. Sağa gittim.
Tamam. Yukarıya bakıyor.
Benim burada bir yerde.
Buradan geçiş yok. Burası kapalı zaten.
Şu sağdan devam ettim.
Allah.
Bu önümde bir yerde ya.
Arkandan geliyor.
Tepemizde mi?
Aşağıda bir yerde de olabilir.
Bu nereye gidiyor? Yukarı doğru gidiyor sanki bu yer.
Geldiğimiz yöne doğru çıkıyor olabilir orası da.
Evet, geldiğimiz yön burası.
Arkamızdan bir yerden geliyor yavrum, dikkat et.
Geri geldim. Geri döndüm yani tünele doğru.
Beni görüyorsun herhalde ışığımı.
Evet, ışığını görüyor. Oralarda bir yerlerde ya.
Yukarı doğru çıkacağız ya. Bir önümde bir yer.
Arkandan geliyorum ha. Aynen senin olduğun yerde. Gitti galiba.
Aynen. Failed derken ben sivili mi vurdum? Yo, silah var.
Suspect down.
Şeyi atladık.
TOC to entry team. Roger that. Continue with your mission.
Weapons all secured.
<clears throat> Page up. Biz neyi atlamışız? T assist failed. Tava bastığında bak. Bir şey atlamışız da.
Page up dedim, niye olmadı?
Bir daha page up de.
TOC to high ground.
Ha, tamam.
Copy that. Put 'em on safe and let 'em hang. Great job.
Bir şey atladık yavrum da neyi atladık bilmiyorum.
Harbiden niye atladık biz?